Durumları düşünüp değerlendirene kadar bir otelde ya da bir evde kalırsınız. Ben ayarlarım size bir yer.
Buraya gelirken Ayşe'ye anlattım seni. Babası olduğunu biliyor yani.
Aldattığını da anlattın mı peki? Aşığından var mı ondan da haberi? Ha?
Yıllar geçti hala soğumadı mı kinin? Yorulmadın mı bana öfkeli olmaktan?
Ben seni unutalı, seninle ilgili her şeyi unutalı yıllar oldu. Ama hissettiklerimi unutmam mümkün değil. Bak şu yüze, bak! Ben aynada bu yüze her baktığımda o anı hatırlıyorum. Keşke diyorum ya. Keşke o eve girdiğimde, sesinizi duyduğumda çıkıp gitseydim bu evden. Senin gibi değersiz birisi kavga bile edilmezdi. Yıllardır o anın pişmanlığını yaşıyorum.
Kendim için bir şey istemiyorum senden. Ama Ayşe için yalvarırım sana. Yanında kalalım ne olur izin ver. Kızımız için. Biraz tanısın seni. Baba sevgisini, şefkatini tanısın. Bana istediğin kadar kız, nefret et benden. Ama kızımıza sahip çık Nazım. O çok savunmasız. Çok günahsız. Lütfen.
Nehir. Ay, tuvalette kullanmıyorsan girebilir miyim? Ben gireceğim. Ne yapıyorsun? Hadi salona gidiyorum.
Tamam. Yarın DNA testi yapacağız.
Yaptıralım. Hangi testi istiyorsan yaptıralım.
Babası ben çıksam bile burada kalamazsınız.
Nedeni Nehir mi? Birlikte mi yaşıyorsunuz?
Sana ne? Seni ilgilendirmez demiştim sana.
Ben sevindim mutlu olmana. Sen benden nefret etmekte haklısın. Ama ben senden hiçbir zaman nefret etmedim Nazım. O gün sen beni öyle görünce kendimden nefret ettim.
Tamam, tamam sus. Ben şantiyeye gidiyorum. Bu gece orada kalacağım. Sakın içeridekileri rahatsız edecek bir şey yapma.
Senin hiçbir suçun yoktu Nazım. Sen çok iyi bir kocaydın. Ama ben çok aptaldım. Özür dilerim. Her şeyi mahvettiğim için özür dilerim.